Eskiden ciğeri fakir fukara yerdi, şimdi zenginler yiyor. Pahalı olduğu için daha fakir fukara ciğer yemiyor yani. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Hayat pahalılığından kaynaklanıyor. Millet artık daha iyi yemek yemiyor yani. Adam 1,5 porsiyon yiyordu. Şimdi adam geliyor diyor bana 2 şiş ciğer at. Bu aralar yine biraz işler kesat. Çünkü pahalılık olduğu için millet fazla yiyemiyor. Harcama yapamıyor. O yüzden biraz işler düşmüş. Eskiden bir insan bir arkadaşını getirip yemek yedirebiliyordu. Şimdi yediremiyor yani. Biz bu işi yaptığımız zaman kimse ciğer nedir bilmiyordu. Şimdi herkes ciğerci olmuş. Anlayan anlamayan herkes ciğerci olmuş. Herkes kuzu ciğeri diye satıyor ama kuzu ciğeri değil. Çoğu dana ciğeri satıyor. Bizimki hepsi kuzu ciğeri. Orayı da gösterebilirsin yani. Hep kuzu ciğeri. Dana kullanmayız biz. Hep bizim günlük gelir, taze. Yani ya ertesi güne bir şey kalmaz. Yani biz çocukken yani biz daha ufaktık o zaman. Dükkan karşıdaydı. O zamanlar güzel iş yapıyorduk yani. Şu anda işler kesat. Bu tarafa geçtik. Daha güzel iş yaparız diye pandemi çıktı. İşte hayat pahalılığı oldu. Daha artık daha insan işten de zevk almıyor yani. Eskiden zevkle çalışıyorduk. Bizim Diyarbakır ciğeri 4 kişi bir porsiyon. Mesela dışarıdakilerin, Urfa'dakilerin ciğeri 7-8 şiş veriyor, 10 şiş veriyor bir porsiyon ama onların ciğeri ufak. Bizim her bir ciğer onların 4 tikesidir. Bizim bir porsiyonumuz onların 10 şişidir. Yani o yüzden bizim ciğerler farklıdır. Mersin'de olsun ben görmüşüm, Batı'da mesela orada ciğerler 8 şişi bir porsiyon yapıyorlar ama ufak ufak. Çok küçük. Bizim buranın ciğerleri büyük.
Hale Reşo'nun ciğeri, Lefkoşa Caddesi, Şeyh Şamil Mahallesi, Hale Reşo. Kimse ciğer yemeye de gelmiyor. Ciğerin kilosu 500 milyon para olmuş. Etin kilosu 200 TL, 250 TL olmuş. Kimse gelmiyor. Yemeğe de kimse gelmiyor. Millete para yok ki. Halk aç. Halimiz ne olacak?
Fabrika yok.
Fabrika yok, bir şey yok, yatırım yok. Diyarbakır'da hiçbir şey yok. Diyarbakır halkı aç, aç. Hep sokaklarda bakabilirsiniz, gezebilirsiniz.
Hep böyle kahvelerde oyun oynuyor, akşama kalıyor, çay parası da yok. Kahveci bu sefer çay çaketimizi soyar ya kimliğimizi alır. Nerede bu devlet, nerede bu millet? Millet de gelmiyor kardeşim, para yok ki millet gele. Para olsaydı yemeğe gelirdi, herkes gelirdi. Para yok millette, milletin cebi boş, boş, vallahi boş, millet aç. Kömür almaya para yok. Tayyip Baba'nın sayesinde sokaklardan sürünüyoruz. Oy zamanı geldi mi vatandaşları tanıyor, hizmet ediyor. Oy bitti mi adam kazandı, sizi tanımıyorum. İşim olmaz sizinle, bu kadar basit. Sabit yerim nerede var hani? Sabit yerim yok ki, sokaklarda yapıyorum, görmüyor musun? Caddede yapıyorum ha, caddeyi bile işgal etmişiz. Bırakmıyorlar yani bir türlü bir lokma ekmek yemesin yani. Öyledir babacığım, millet, halk fakirdir ha, alamıyor ha, yemiyor.